Herkese günaydın. Bugün hava çok güzel. Etraf nasıl dağılmış baksana şuraya ya. Oğlum, sana da günaydın. Gülçin'i uyandıralım. Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. <laughs> Hadi kalk, hava çok güzel.
Değil. <laughs> Saat kaç olmuş?
Uykucu uyuyor. Saat kaç? 12'ye geliyor saat. Bugün hafta sonu dinlenme günümüz ama hava çok güzel.
Oo, bu çok güzelmiş.
Dışarıda kahvaltı yapalım mı?
Olur.
Hadi o zaman.
Tamam. Tamam, kalkıyorum.
Sabahları en sevdiğimiz ses.
Filtre kahveniz hazırlanıyor. Devrilebilecek şeyleri buraya koyduk. Etrafta toparladık. Arkayı açtık. Ve artık çıkış için hazırız. Migros'a gidip alışveriş yapacağız. Artık açalım mı kaptan?
Evet. Zamanı geldi. Hava güzel.
Aynen. Bir tur atıp geleceğiz. Tam hazırlandık, çıkıyorduk. Arkadaşımız aradı. O da yeni bir tekne aldı bizim hizada. Bir test etmek istiyor. Benimle gelir misiniz dedi. Biz de bizim tekneyi bıraktık. Şimdi onun teknesini test etmeye gidiyoruz. Onu da sizlerle paylaşacağız.
Bizim iskelemizdeki tekneler. Burası da çekek alanı. Tekneler burada bakıma çıkıyor. Şu anda yaza hazırlık yapılıyor birçok tekne için.
Benzini de geliyordu, vazgeçti. Ve çıkış yaptık. Çift 200'lük motor var bu teknede. Arkası şöyle bir genişlikte. Önü bayağı buradan çıkışı da çok rahat. Bayağı geniş.
Marinadan ayrıldık şimdi. Deniz çok güzel. Hava da çok güzel. İçerideyken biraz sakin görünüyor ama dışarı çıktığımız zaman hareketli olduğunu görüyoruz. Zaten bütün yelkenler de dışarıya çıkmışlar hepsi. Tam onlar için ideal bir hava, rüzgarlı. Bir tur atıp döneceğiz biz de. Çünkü çok hareketli, böyle keyif alınabilecek bir deniz değil. Turumuzu atalım ve geri dönelim. Teknenin hızı çok iyi. 52 knot'a kadar çıkıyor. Çift 200 HQ motor var. Ön kısmı bayağı geniş. Aynı zamanda iç kısımları da çok geniş. Yatma alanı, tuvaleti ve duşu da mevcut içerisinde. Şöyle etrafında göstereyim. Tam 8.05 metre uzunluğunda bir tekne. Şimdi bu güzelliklerin hızına hep beraber bakalım.
Şey çok çok fazla. Ha, bayağı fazla lan.
Abi şöyle düşün. Bunlar 200, IQ'lar 250 diye geçiyor. 500 beygir var arkada. Tekne ilk otomatik trimde hemen kafayı ya çift 150 takıyorlar. En son geçen sene bir tane motora çift 200 takan var ama onda HQ değil. Bu bir de iki zamanlı ya. Bu o yüzden fena gidiyor. Yakın.
Yürüyüşe çıktık.
Denize çıktık geldik arkadaşımızın teknesiyle. Bugün kendi teknemize çıkmadık. Güzel bir tekne almış. Yerli Anıl Marin. Çok güzel, hani çift motor. Webastosu, ısıtıcısı, her şeyi var içerisinde. Dolu bir tekne.
Evet.
Çok merak ediyorduk zaten aldığında.
8.05 miydi tekne?
8.05.
Evet.
Güzeldi, keyifliydi. Deniz biraz kötüydü bugün.
Evet.
Hava çok güzel. Hava güneşli ama tabii havanın güneşli olması bir şey ifade etmiyor denizciler için, biliyorsunuz. Denize bakmak gerekiyor. Deniz biraz dalgalıydı. Çıktık geldik. Şimdi marinada yürüyüş yapıyoruz. Sonra oturup dinleneceğiz.
Yemek bir şeyler hazırlayacağız.
Şimdi yürüyüşümüzü bitirdik, acıktık. Gülçom yine güzel güzel bir şeyler hazırlıyor.
Havuç tarator yapıyorum.
<laughs> Burada da bunlar hazır.
Hava da çok güzel şansımıza bugün.
Hava efsane. Tam bir yaz havası.
Güzel açıldık da rüzgar çok girip çıkan teknelerin hepsi sağa sola çarpıyor şu an.
Rüzgar çok şöyle bir anda da kaçak da esiyor yani. Bir anda tekneyi şurada karaya yaslıyor. Sonra bitiyor rüzgar. Bir 5 dakika sonra bir daha yaslıyor.
Evet.
Kaçak çok var.
Kaçağı zaten yakalandığında da patlatıyor seni.
Aynen, zaten insanların denize çıkmama sebebi rüzgar değil, o aradaki kaçaklar.
Maalesef.
Oo, çok güzel oluyor.
Daha bitmedi. Daha süsleyeceğiz bunu. Cevizlendireceğiz. Daha dur. Usturmaça kılıflarımıza logolarımızı yaptırmaya karar verdik. Bir tane firma vardı. Montlarımızı aynı şekilde logo yapan bir firma. Şimdi usturmaça kılıflarını verdim. Onları almaya gidiyorum. Bakalım nasıl olmuşlar. Arabayı buraya bıraktım. Şöyle Maltepe Köprüsü'nün yanında bir yer. Buradan gideceğim. Afiyet olsun kedicik. <laughs> Uy, bu asansör biraz ürkütücü. <laughs> Bayağı da geniş. 5. katta. Şu ürünleri açalım. Ay çok güzel olmuş. İşlemeli logo yaptırdık. Montları da öyle logolandırıyoruz. Hı. Çok güzel olmuş. Her bulduğum montu getir. <laughs> Ay evet çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. 6 tane de usturmaça kılıfımız var böyle.
Şu yanlar dikilecek.
Usturmaça kılıflarımızı takalım artık. Üşüdüler ya bunlar. Kışı bitirdiler ama.
<laughs>
Ha. Giydirelim bakalım. Şuraya biraz gevşeteceğim. Oh, bebek gibi oldu. Üşümüş üşümüş. Nasıl oldu? Böyle.
Baktığında hiçbir şey gözükmüyor bakarsan.
İyi mi?
Hı hı. Gayet güzel oldu bence.
O zaman burayı sıkacağım. Şuraya mı bağlı? Ay, İçinden geçirecek miyim şunu?
Öyle yap, ben öyle yapmıştım şimdi.
En azından düşmez değil mi?
Usturmaca kılıfları taktık. Hepsine şöyle durdu. Bunun biraz havası da inmiş.
Şişiririz onları bisiklet pompasıyla.
Aynen. Hepsine bisiklet pompası. Bu da burada. 3 tane bu tarafta, 3 tane de diğer tarafta var.
Bir de burada logomuz var.
Aynen. Büyük şişme şeyler, usturmaçalara yapmadık, balonlara. Bir tek bunlara yaptırdık. Bitti. <laughs>
Bayağı şey bir kaplama ya. Güzel.
Dolabın kapaklarını kaplıyoruz şimdi. Çekme kısımlarını. Açtım ama.
Hı hı.
Kalın da bayağı değil mi?
Hı hı. Kalın ve çok güzel bir kaplama şey.
Normalde tekneler için kullanılıyor.
Tekne kaplaması.
Teknelerin dış yüzeyini kaplamak için. Bizde bu kapaklar beyaz rahatsız ediyordu. Aklımıza geldi. Böyle bir kaplama yapalım diye.
Gayet de şık oluyor.
Evet, çok şık oldu şu an. En azından görüntü olarak. Bir de gri tonları zaten teknenin içerisinde aynı tonlar. Daha şık durdu. Bütün oldu.
Şunu da keseceğiz.
Çekmeceleri bitirdik. Böyle üçünü kaplamış olduk. Biraz zor tutuyor çünkü teknelerin dışını kapladıkları için bununla. Bunu biraz zor tutuyor. İyice ısıttık biraz ama zaten atarsa elimizde bol var. Tekrar kaplarız. Böyle güzel oldu.
Güzel oldu ama.
Evet güzel oldu. Beyaz görüntüsünden çıkmış oldu. Bir de bütünlük sağladı. Dolap zaten koyu renk gri. Bununla da güzel oldu.
İşte Marina'da günlerimiz böyle geçiyor. <laughs>
<laughs> Keyifli geçmiyor ama.
Çok keyifli geçiyor.
Orada kaplamayı bitirdik. Zeki aldı eline kaplamayı, şeylere deniyor. Elimizde bol var ya.
Teknelere bak. Bakıyorum her yere teknenin nereye yapar.
Tek her yerde lavaboyu mu kaplasak, onu mu kaplasak. Bir sonraki günlerde belki airfryer bile kaplamış olabiliriz bununla.
Aynen bak mantıklıymış ama.
<laughs> Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine tavsiyelerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.